Merhabalar arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün kuş yemi veriyoruz kuşlara. Hop. Hadi alalım bir tane daha. Ne? Al, alın, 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 alın. Alın. Alın, alın, alın.
Arkadaşlar bu pandemi döneminde kuşlara ve hayvanlara yemek
Vererek
birçok insan veriyor. Ama en azından siz de elinizden geldiğince hayvanlara yemek
verin.
verirseniz iyi olur.
İşte böyle arkadaşlar. Ama kuşlar gidiyor arkadaşlar. Biraz çok alayım. Şu elimden. Gelin gelin. Gelin kuşlar gelin. Gelin kuşlar gelin. Gelin çocuklar gelin. Ay. <laughs> Arkadaşlar yani alıyorum.
Evet arkadaşlar, bugün kuşları yemledik.
Sonra